Size selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tofaş Şahin azıcık kasıyor bildiğiniz gibi. Bir tane şiş şarkı açacağız.
Güzel
<laughs> Aa, ben bu şiş şarkıyı biliyorum. İngilizce şarkısı. <laughs> Öyle. <laughs> O yavrum. <laughs> Oh.
Uçalım.
Vay be bak. Aa, para. Böyle parayı alırsak e, daha çok şey oluyor. Mahkemay.
Hı.
Vay. Aa, aa. Huu. Arkadaş çok eğlenceli ise yorumlara bin like atın. Yani bin like atmayın da.
Bin like mı?
<laughs> Çok oldu.
on like.
on like istiyorum. Haydi bakalım. Oh. Uy, yani uyu uyku mu geliyor böyle şişi şarkılara. Arkamızda şişe şerefsiz var.
Evet arkadaşlar, arkamızdan bir şerefsiz geliyor.
<laughs>
Öyle değil mi? Piç geliyor.
Aa, para bulun. Yani piç araba gel.
Oğlum öyle bir kasıyor ki tablet.
Aa.
Neden ki?
Bilmiyorum. Çok hızlı gidiyoruz. Bak bak pro geliyor. Oo. Hey. Neyse ya.
Değiştir.
Ha, bu ne? Hiç güzel değil.
Güzel bir şarkı yok mu be? Açsana.
Niye açılmıyor? Ha tamam.
İnterneti var.
<laughs> Lan oğlum. O şey, çarpıştık. Ha bu mu? Bu ne ya? Hiç güzel değil.
Dursun. Yol türküsü bu.
Ya oğlum ya şerefsiz misin araba ya?
Lan internet acayip kasıyor lan benim.
<laughs> Durdu. Ne oluyor lan? Neyse ya böyle daha güzel, böyle şarkısız.
Öyle
Arkadaşlar ben siz
Gece gündüz dinlettin. Aynı şarkıyı dinlettin. Sana diyorum. Şşt, sarı titrettin beni titrettin. Gece gündüz dinlettin. Aynı şarkıyı dinlettin. Sana diyorum. Şşt, sarı. Öyle desene.
sana diyorum sarı.
Titrettin beni de.
Titrettin beni. <laughs>
Ha, videodan çıkmışsın.
Yo.
Görmüyor musun?
Yo. <laughs>
Kafa bulma taktiği.
Sen beni unuttun çoktan belki de. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde.
Nereden biliyorsun lan böyle şarkılar?
<laughs> Ben sensiz yaşarım eski günlerde. Her şeyden sen varsın, unutamadım.
Unutamadım.
Her şeyden varsın.
Sen her şeyden sen varsın. Unutamadım.
Aa! Bex bex. Oha. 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 Tofaş. Oha. Çıkın lan önümden. A yani, yani arkadaşlar benim anama gidiyoruz. <laughs> Oyunda. Tamam geldik. Evet.
Tamam dur dur yeter.
Şuraya park edeyim bari.
Öteki videoda görüşürüz.
Hayır. Daha görüşmedik ki. Daha beş <laughs> şeyi. Bak.
Araba yakıyor.
Çok iyi yakıyor.
<coughs> Tamam. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz. Evet.
Sarı oldu mu kulaklar?
Aa. Wow.
Aa.
<laughs> Hadi abi. Tamam. Ya kardeşim ya ne yapıyorsun ya? Yani arabanın her şeyi kırıldı. Şişi şiş şakacıktan kırılmış. O A Audi geldi. Ya Audi kardeşim çıksana ya. Arabayı kırdın. Ford. Ya buraya gidecek ya, doğru ya. Yuh bari sen kır. Oğlum ya ben jantlarını değiştirip geliyorum.
Videoyu bitirdin mi?
Hayır.
Oğlum bitirsene, yarım saat olmuş.
Jantlar kaç lira? O ben bunu alırım. Mesela şunu da alayım. Oha. Arkadaşlar bir sonraki videoda çok e, güzel oyunlar oynayacağız.
Evet.
Değil mi? O direksiyon.
Arabayı ne yapıyorsun?
Direksiyonladım.
Değiştirdin mi?
Şöyle şöyle plakada yazalım. elli dört A A Z
Cengiz ya Cengiz. Direkt Cengiz.
Cengiz Pro.
Cengiz Pro yaz aynen. Çok iyi.
Evet. Tamam. Tamam. Sonra kafes de yapalım. Kafes hangi renk yapalım? Tamam.
Ya oyun çöktü, oyun oyun. Arkadaşlar sizin uğurlunuz.
Nasıl?
Oyun çöktü telefonda.
<laughs>
Like atmazsanız evinize basarım.
Şaka yapıyor.
Ve öldürürüm sizi. Ne şaka yapıyorum oğlum.
Ha, o yok. Daha kazanmamız lazım. Tamam. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda bunları halledeceğiz. Like atmayı bol bol, e, bildirim açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.